Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle Relapse'den nasıl kaçınılır bunu anlatacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi Relapse'den asıl yani relapse'lerinizin sebebini, nereden geldiğini ve nasıl oluştuğunu e, kafanızda belirlemeniz gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi ise e, bana gelen sorularda şunu gördüm. E, abi işte ben nasıl şey yapabilirim? Relapse'lerden nasıl kaçınabilirim? İşte benim bu relapse'ler akademik başarımı engelliyor. Bunları nasıl düzeltebilirim diye mesajlar geliyor. Arkadaşlar öncelikle dediğim gibi baştan söylediğim konuda e, bunların temel sebeplerini bulmanız gerekiyor. Eğer bulamazsanız e, bunları neden yaptığınızı bilemezsiniz. Ve stresli olduğunuz zamanlarda ya da herhangi bir zayıf olduğunuz anında hemen size beyin bir oyun oynuyor. Ve bu oyun sizi öyle bir hale getiriyor ki siz bunun farkına varmıyorsunuz bile. O kadar kendinizi kandırıyorsunuz ki. İşte ben bunu e, nasıl yendim ya da nasıl bunun farkına varıyorum, bunu anlatacağım. Şimdi öncelikle sizler şunu bilmeniz gerekiyor. E, relapse'in temel noktası strestir. Ve bu stres sizi öyle bir hale getiriyor ki siz, sizi en böyle en olmadığınız bir zamanda yakalıyor ve beyniniz sizi kandırıyor ve relapse'e itiyor ve pornografi izlemeye itiyor ya da bunun türevleri. Arkadaşlar bunu gerçekten yani bu noktada bu konuyu hala ciddiye almayan birçok arkadaş var. Bu o kadar önemli bir konu ki bu tamamen bir aile hayatını kurmak, bir işte sosyal, yani aslında bu söylediğim olay sosyolog, sosyologların araştırması gereken bir konu. Fakat e, ülkemizde maalesef ki bu durumlar çok şey olmadığı için e, bu durumda hala sorun yaşıyoruz. Neyse. Şimdi arkadaşlar temel nokta relapse'ler ve bu relapse'lerin birçok nedeni var ve birçok insan farklı olduğu için birçok bozma nedeni oluşabilir. Ama bana yazan arkadaşlar sürekli genelde işte abi ben beş gün oluyor, on gün oluyor, bir türlü dayanamıyorum. İşte hemen gidiyorum, işte izliyorum, sonra bozuyor. Yani bunu kendinize gerçek anlamda bir hayat tarzı olarak kendinize entegre etmeniz gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde bunu yenemezsiniz. Biz yani biz burada savaştığımız, yani bu savaşın içinde olan arkadaşların çoğu bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Hayatınızın yaşam felsefesi oluşturmanız gerekiyor bunu. Ve öyle bir şey ki e, Çoğu arkadaş mesela girdiğim gruplar olsun vesaire bu tarz şeylerde hala daha bu olayı dalgaya alıyor. Dalga konusu değil arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Hayatın özünü, erkekliğin özünü, maskülenliğin özünü ortaya çıkaran bir şey. Siz bunu bu şekilde dalga geçerseniz bu, biz bunu nasıl şey yapacağız? Olmaz yani. O yüzden e, demek istediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Ve siz kendinizin farkında olduğunuz sürece, kendinizi yenilemeye, değişime istekli olduğunuz sürece sizin önünüzde hiçbir şey engel olamaz. İşte siz bunu mesela bir arkadaşınıza anlatıyorsunuz. Arkadaşınız size dalga geçiyor bilmem ne. Bırakın abi. O kendi özünü yakalayamıyor. Ve sizin de onu, o şekilde olmanızı istiyor. Siz buna izin vermeyeceksiniz. İzin verirseniz siz de o insan gibi olacaksınız. Bu yüzden ee, yani diyeceklerim bu kadar diyeyim yani. Çünkü ee, son zamanlarda aşırı derecede hani dalga konusu işte birçok YouTuber falan da bu tarz videolar çekiyor. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ee, süreçlerinize gerçekten çok dikkat edin. Ufacık bir şey bile boz sizi hem hızlı bir şekilde bozabilir. Ve e, psikolojinizi daima pornografiyi izlememe üzerine tutun. Herhangi bir size herhangi izlediğiniz Netflix'te ya da herhangi bir şey, evet olabilir, normal bir şey. Bu o tarz görüntülerle maruz kalınabilir herhangi bir sahnede. Ama siz bunu doğal bir şeymiş olarak görmezseniz ve bunu sürekli kafanızda eskiden oluşturduğunuz o travmatik e, iç şeyin, sürecin içine sokarsanız ve nöronlarınız buna alışmış olduğu için maalesef direkt relapse'e kaçarsınız ve bu durumda sizi e, biz tekrardan bir e, geri dönüşü zor olan bir sürecin içine sokacak arkadaşlar. Siz kendinize bunu yapmayın. Evet. Sürecinizde başarılar diliyorum arkadaşlar. Umarım bu video güzel olmuştur. İzleyip like atıp paylaşırsanız çok sevinirim. Bay bay.
I'm climbing up the. I'm climbing up the.